Bana göre çok sağlam çanta. Tek başına altı elli altı. Buralara hiç gelmem. Doğru mu? Ben tekrar edeceğim. Adam dedi Almanya'ya dükkan
Her dönemde güvenli liman olarak yatırımcıların gözdesi olmayı sürdüren altın son iki yılda yaşanan hızlı yükselişlerle dikkat çekiyor. Altının yeni yılda daha sakin ancak istikrarlı bir seyir izlemesi bekleniyor.
Bizim Türk.
Kuyumcu Barbaros Koçak altının hem kısa hem de uzun vadede güvenli bir yatırım aracı olduğunu dikkat çekerek altın yatırımcısını sevindiriyor. Özellikle uzun vadedeki yatırımlar için altın çok etkili. Altın satışları tabii ki yaz aylarında düğün sezonu dolayısıyla artıyor. Evlilik, nişan gibi organizasyonlar işimize hareketlilik katıyor. Potansiyelimize de yükseltiyor. Kış sezonu daha sakin, durağan geçiyor dedi.
Altın her zaman yatırım olarak e, uzun vadede, kısa vadede alınan bir araçtır. Biz uzun vadede daha çok tavsiye ediyoruz tabii. Çünkü yatırımcısını daha çok sevindiriyor. Uzun vadedeki e, yatırımların daha sağlıklı ol- olması için güvenli bir liman oluyor. Altın satışları e, tabii yazın sezonlarında artıyor. E, bizim de satışlarımız artıyor. Evlilik, e, evlilik, nişan gibi organizasyonlar e, işimize hareketlilik katıyor. E, potansiyelimizi de yükseltiyor. Kış sezonunda daha da sakin, durağan geçiyor. E, altın fiyatları son iki yıldır ciddi bir yükseliş yaşadı. iki bin yirmi beş yılında da bu son iki yıldaki artış olmayabilir. E, daha durağan geçmesini bekliyoruz. Piyasa nasıl gelişir bilemiyoruz. Ama son iki yıldaki artış, artışı beklemiyoruz, beklemiyoruz açıkçası. Bu durumda da yine uzun vadedeki yatırımcısını memnun edecektir her zamanki gibi. E, altın uzun vadedeki yatırımcısını hiçbir zaman üzmemiştir. Yeni yılda da e, altın çok dalgalı olmayacaktır ama yine de durağan bir seviyede emin adımlarla yükselecektir. Yine yatırımcısını sevindirecektir. Biz altında çok dalgalanmayı sevmiyoruz. Hızlı düşüş ve çıkışlar bize çok gelmiyor fakat emin adımlarla ilerlediği zaman hem yatırımcısını hem de bizi sevindirmiş oluyor.
Allah Allah. İçinden almayalım diye yaptın herhalde. <laughs>